Buyurun Murat abiciğim.
Yani Batuhan kardeşimiz genelde duygularını dışa vurabilen, güzel konuşan bir kardeşimiz. Nitekim de orada takım arkadaşlarının yanında da konuşmaları güzel. Yani takım arkadaşlarına söyledikleri dobra, her şeyi söylüyor, güzel bir şekilde aktarıyor. Kimsenin arkasından gidip şunu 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 falan demiyor. Hatta orada benim dikkatimi şu çekti, biliyorsun ben böyle dikkat çekerim. Batuhan konuşurken Seda, yani takımın en böyle hani annesi, takımın en liderlerinden filan, Seda'nın kafa işareti var. Böyle yapıyor Seda. Haklısın diyor Batuhan'a.
Sen o yüzden Batuhan'a hak verdin Murat abi.
Yok, ben Batuhan'a hep hak veririm. Bak şurada dikkat edin, bak bir Seda, Batuhan konuşurken Seda böyle evet haklısın diyor. Nerede o, tabii gelir şimdi birazdan. Seda böyle yapıyor. Haklısın diyor Batuhan'a. Demek ki Seda'dan da onay aldığına göre haklı.
<laughs>
Niye
Ay az
Ya Murat abi çok iyi
gülüyorsun?
önce ben ne dedim?
yorum yapıyorsun ya.
Hayır dediniz.
Helal olsun sana ya. Buyurun Hanzade abi.
Evet, Batuhan'ın konuşmaları az önceki konumuzu da destekliyor zaten. Bundan sonra, bu saatten sonra herkes bireysel, işte ben de bireysel oynayacağım. Zaten öyle. Bu arada yani yarışmanın doğası da bunu getiriyor. Bir konsey oluyor. Bak günlerdir yolu beraber yürüyen Nagihan Merve vardı. Nerede şimdi Merve? Hop mavilere geçti. Yani oyun başladığı zaman bence sezonun özel hayattaki en yakın iki arkadaşı Yasin ve Yunus Emre'ydi. Pat 5 aydır rakip olarak oynuyorlar. Dolayısıyla zaten bireysel olmayı düşünmek zorundasınız. İşin doğası bu, hayatta kalmak ve şöyle bir olay düşünün. Bir odadayız, toplandık ve biliyoruz ki birimiz hayatta kalacak. Birimiz yani, evet yani burada anca hani mesela anne ve evlat arasında dinamikler değişebilir.
Squid Game.
Onun dışında herkes yani can kardeş arkadaş olsun kendini ön plana atmak ister. Gerçekten bu örneği yıkabilecek belki de tek şey evlat kısmıyla aynı o odada olmaktır. Dolayısıyla burada biriniz hayatta kalacak. Yani ya aslında baktığın zaman gerçekten Batuhan'a ne yani Furkan'dan o kadardan. Ama şöyle bir şey düşünüyorum. Kadınlara yaptığı eleştiriyi haklı bulmuyorum. Artık zaten şunu düşünün, o kadınlar da kendileri için mücadele ediyorlar. Yarın bir günkü çıkacak olan kadın düellosunda atış seçme hakkını elde etmek için istatistiğini yüksek tutmak zorunda olan kadınlar olarak bakın onlara. Erkeklerin Survivor'daki hayatını umursamıyor olabilirler. Bence de umursamıyorlardır. Ama onlar da kendilerini düşündükleri için yarışıyorlar. O yüzden kimseyi ben bu hafta önemsemedi ya da önemsedi ki bizden altına bırakmak istemiyorum. Kadınlara özellikle. Bugüne kadar erkek haftalarını hep canla başla mücadele ettiler. Dersen ki kendileri için ettiler, ona da eyvallah derim.
Yani benim erkeklerle yaptığım eleştiriye katılıyorsun.
Aynen.
Aynen. Buyurun.
Furkan'ın diyorum, Furkan'la ilgili de bir şey söyleyeceğim de Batuhan'ın konuşmalarını toplamaya çalışıyorum. Burada verilmeyen bir kısım daha var. Yani orada şey de diyor. Ben artık takım olgusundan koptum diyor ama amacımız diyor Furkan'la Ogeday'ı de aday yapmamak diyor.
Yani takım olgusundan koptuysan onların aday olup olmaması o zaman senin için niye değerlendiriyor? Ama onda amaç olarak belirliyor. Demek ki hala takım olgusu var. Ya çok, çok kopmamışsın. Herkes bireysel olsun diyor. Bundan sonra beni kaçarken göremeyeceksiniz. Veya bir şeyden hiçbir zaman kaçmayacağım diyor. Tamam, güzel. Ama kadınlara hedef alıyor. Kadın haftasında, daha doğrusu erkek haftasında kadın tarafının çok iyi oynamadığı ile ilgili bir şey söylüyor. Siz mesela daha az evvel erkeklerin kadınlar haftasında aslında oyunu takmadığını söylemiştiniz ve öyle bir eleştiri yapmıştınız. Bir dış göz. Batuhan tam tersini söylüyor. Baktım bu hafta ne olmuş diye. Mavi takımın kadınları Merve, Seda ve Damla 29 oyuna çıkmışlar, 14 oyun kazanmışlar. Batuhan 8 oyuna çıkmış, 4 oyun kazanmış. Kadınlar %48.3 kazanma başarısı, Batuhan %50. Kadınlarla Batuhan'ın oranı aynı. Yani bunu söyleyen adamdan ne beklersin? Yani kadınların %48 nokta küsürünü eleştiriyorsan sen demek ki %70 ile yarışıyorsundur. Hayır, sen de %50 ile yarışıyorsun. Yani birilerine suç atıyorsun, birileri kendi mücadelesini göstermeye falan diyorsun ama halbuki sen de aynı yerdesin. Yani bu kadınlar %20 ile yarışmıyor ki. Kadınlar da %48 ile yarışmışlar. Dolayısıyla şimdi bir tarafa bir eleştiri yapıyorsan kendine de bakman lazım. Hep aynı yerdeyim. Yani bence öyle olması gerekiyor. Aslında takıldığı konu şu Batuhan'ın. Gerçeği şu. Yani kadınların şeyi değil. Yazılmaktan rahatsız Batuhan. Çünkü ilk hafta Yasin yazılıyor. İkinci hafta ikinci dokunulmazlıkta kendisi yazılıyor ya. En güzel harflerle Batuhan yazmasını biliyorsunuz diyor. Çünkü orada Batuhan'ın yazılmaması, yani kendisinin yazılmaması gerektiğini düşünüyor. Şimdi Ogeday, Furkan, Batuhan ve Yasin dörtlüsünden oluşan grupta kimin yazılması lazım? İlk hafta Yasin yazıldı. Performans olarak Yasin %46. İkinci olarak kim yazılması lazım? Soruyorum Batuhan'a. Ogeday'ın mı yazılması lazım? %71.69 ile inmeyen bir zirve yaşıyor 4 aydır. Furkan'ın mı yazılması lazım? Geldiği günden beri bu takımda oynuyor. 117 bireysel mücadeleye çıkmış. %56 ile yarışıyor. Senden yukarıda. Sen de sonradan gelmişsin, takıma destek oluyorsun ama şu an senin başarı yüzden %50. Şimdi burada bir tercih yapmışlar. Hem daha eski hem senden daha yüzde olarak yukarıda diye Furkan'ı yazmamışlar. Seni yazmışlar. Niye bunu eleştiriyorsun? Bununla ilgili bir eleştiri yapıyorsun ve ondan sonra da kadınlar destek vermiyor diyorsun. Kadınların yüzdesiyle senin yüzden aynı. Yani destek.
Onunla ilgili bir eleştiri yaptım, kaçırmışım ben.
Onunla ilgili yapmıyor, bu benim söylediğim.
Altın harflerle ama o demek.
Yani çünkü yani en güzel harflerle Batuhan yazmasını biliyorsunuz ne demek? Yazılmasından rahatsız olduğunu dile getiriyor. Ben de diyorum ki o zaman kim yazılacak Batuhan? Zaten 4 kişisiniz, biri yazılmış. Geriye kalmış 3 kişi. Yani Ogeday'ı da attım. Furkan'la senin aranda bir tercih yapmışlar. Furkan'la senin aranda tercih yapılırsa yazılabilirsin. Bunu yani normal karşılaması lazım. Yani anlattığı şeylerde doğruluk payı da var. Evet ama yani biraz gereksiz olduğunu düşünüyorum röportajın. Çünkü röportajın geneline baktığım zaman zaten konuştuğumuz şeyler.
Ama Murat abinin şu söylemine katılıyorum. Bunu takım arkadaşlarına söyleyebilmesi güzel bir şey. Yani arkadaşlar kopalım artık şu takım olgusundan, ben koptum. Ben bireysel takılıyorum. Herkes çıksın mücadelesini yapsın. Bunu takım içerisinde söyleyebilmesi güzel bir şey. Yani en azından dürüstlük seviyesini gösteriyor.
Yani ben Batuhan'ın röportajını da takım arkadaşlarına bu konuşmasını da çok normal karşılıyorum ve hani biraz geç kalmış bir konuşma olarak görüyorum. Çünkü birçok yarışmacı içeride mış gibi yapıyor ve ben şahsen yıllardır Survivor izleyen bir insan olarak bu mış gibilere katlanamıyorum izlerken. Gerçekten katlanamıyorum. Niye gerçeği söylemiyorsunuz ki? Hepiniz bireyselsiniz ve ya İhsan'ın performansı benim umurumda değil. İhsan kaçla oynuyor? %60 ile. Ben kaçla oynuyorum? %50 ile. Evet, beni yazılmanıza bozulurum. Bozulurum. Son düzlüğe girdik. Niye beni yazıyorsunuz diye bir sistemde bulunabilirim. Bence orada bütün yarışmacılar bu sistemde bulunabilir. Yani bu saatten sonra düşünebiliyor musunuz? Murat abi siz yıllarca at yarışı da yorumladınız. Atlar son virajı almışlar artık son düzlüğe doğru gidiyorlar. O sırada biri dönüp de ya sen 10 yıldır iyi yarışıyordun da şöyle olmuştu sen onu yap, ona bakmaz abi kimse. Artık herkes orada burun farkıyla öne geçmeye çalışıyor. Şu anda artık topun el yaktığı dakikalara geldik. Bakın burada biz mesela şu anda biz listenin en sonu en sonu diyoruz. Bazı yarışmacıları eleştirirken ama bu ben geçen sefer de söyledim. Şu anda burada 15 tane yarışmacı var. Bakın bu liste aslında buralardaydı. Bunların hepsi gitti. Bunlar kalanlar içinde. Zaten sadece burada kalabilmek bile ciddi bir başarı Survivor'da. Listede olmayı bırakın artık. Yani şu anda düşünebiliyor musunuz? En başarılı, şu anki elimizdeki listeye bakalım. En başarılı insanla en başarısız insan arasında %70'e %43'lük bir fark var. Yani orada biri her çıktığı maçı kazanıyor ve biri her çıktığı maçı kaybediyor gibi bir durum yok. Biri 10 maça çıkıyor 7'sini kazanıyor. Biri 10 maça çıkıyor 4'ünü 5'ini kazanıyor. Evet bir fark var. Ogeday gerçekten lider, ben söylüyorum her zaman ama kalanlar çok kötü değil. Kendi yarışmacılar kendi arasında da bunu konuşuyorlar zaten. Yüzdesel olarak düşük bir adam kalmadı. Bugün Batuhan sitem ettiği zaman ben Batuhan'a hak veriyorum. Edebilir. Kim yazılırsa yazılsın hak verir. Yasin de yazılsa hak veririm. O da sitem etse hak veririm. Furkan da yazılsa, yani herkesin bir emeği var. Bu saatten sonra bu yarışmacı emek vermeden buraya kadar geldi demek doğru olmaz.
Peki sarı fırtına yazılırsa hak verir misin?
O konuya da geleceğiz birazdan. Sadece şunu söyleyeyim. Evet, yarışmacılar oyun seçiyorlar. Ben özellikle kadınları genel duruma baktığım zaman tebrik ettiğimi söyledim. Bir daha tebrik edeceğim. Ama son haftalarda iş iyice ayyuka çıktığı için, yani gerekli motivasyonla yarışmacıların sahaya çıkmadığı belli olduğu için bunu biz buradan kağıt üstüne bakarak söyleyemeyiz. Yani bugün ben çıkıp da bu yarışmacı kesin şurada gerekli motivasyonla oynamamıştır diyemem. Çünkü orada değilim. Ama duyu organlarımızın en önemlisi hissetmektir. Yanındaki insanı hissedersin. Gerçek motivasyonla sahada mı değil mi diye, gerekli mücadeleye verdi mi vermedi mi, o senin kalbinin içinde sana cevap verir o. Bunu da kimse engelleyemez. O yarışmacılar da bunu biliyorlar. Bence boşuna mış gibi yapmasınlar. Ben Batuhan'ı tebrik ediyorum bu çıkışından dolayı. Yunus Emre'nin yazılması Murat abiciğim. Buyursunlar.